Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz. Yanımda Berat var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben video çekiyorum.
Bugün aynen.
Dikkat. Dikkat. Dikkat.
Bugün Berat'la birlikte maç yapacağız. İnşallah güzel olur.
Hadi al sen.
Tamam, oha lan.
Ya da ben sana atıyorum direkt.
Dur ben atıyorum ben.
Maç yap. Ha, attım bile. Dur. <laughs> Ya bu çocuk niye böyle lan?
<laughs> Bana ne, ben atacağım.
Ya çocuk.
120. Benim skinim seninkinden daha güzel la.
Hadi. Oo sen, ben öyle bir skin alacağım ki sen göreceksin. Para biriktiriyorum ben.
Ha, anladım anladım. Aa, ben güç almışım, kullanmam ya.
Kullanma lan. Benim gücüm yok. Ya abi ya.
Aa, oh yeah.
Dondu var ya. Videodayım ben. Gol.
Abi. Geç zıpladım ya.
Gol gol gol. Bir de videoda olan benim.
Abi.
Gol ana bala attım lan.
Şansa bak.
Boom.
Abi ya, yerden atmaya çalışıyorum, o da girmiyor ya.
Gel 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 gel. Git lan buradan.
<laughs>
Allah. Wow. Abi ya çevirdi.
Ne? Bağlantı problemi mi? Aynı internete bağlanıyoruz lan şu an.
Yürü git.
Aa!
<laughs>
Aa! Sokarlar böyle abisi. Lan çek tablet önümden.
Ya. Ya yürü git. 5 3 zaten. Abi ya 6-3.
Hiç özel güç kullanmadım lan. Abi nasıl bug oldu?
Kullanmayacağız. Zıplayamadık.
Aa!
Ya Emircan.
Annem mi geldi lan? Yok lan, Aslı yengemiş.
Allah. Go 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 go.
Ya abi yememem gerekiyor benim aklım. What the fuck?
Ya yürü git ya. Ya yürü git.
Aa!
Bir şey var Emircan'da.
Aa, ne var lan? Hile, hack mek açmadım oğlum.
Senin ben.
Abi. 10 dakika kaldı.
Emircan yapma.
10 saniye kaldı.
Emircan.
Aa!
Bak başka hakem geliyor.
Ha! Gördüm.
Emircan, Emircan.
Abi, abi.
Aa!
Za yendim za. Za a a.
Üçtür lan, üçtür.
Ay, yine birini aldım ben.
Hayırdır.
İkinci turu da alsam yeneriz yani, merak etme.
Ben nasıl 45 bininci sıraya düşmüşüm lan?
O gün adamlar giriyor diyoruz, anlamıyor musun?
Sabah hani geçen bindim ya.
Ha.
Bininciydim.
Ya abi ya.
Aa!
Sende bir şey var bak. Şaka yapmıştım, yoktu. Tı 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 tı.
Üf, abimler de Pendik Spor maçına gitti. Ben de gidecektim. Dedim bari bir video atayım.
Tı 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 tı. Tı tı tı. Emice. Emice bir
Vallahi ikimiz de defansta. Aa!
Gol.
Abi bug'a bakar mısın? Hayvan gibi bug oldu.
Oğlum videoda olan benim, hiç donma yok. <laughs>
İnternetinize sıçayım Berat.
Oğlum bende ne ya, vallahi sıkıntı yok.
Ne bileyim lan, ben ikide bir bende oluyor.
Ya Emircan.
Daha tam da donduğumda oldu.
Sana yardım ettim bu konuda. Tı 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 tı.
Oha Berat.
Tı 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 tı.
Oha Berat.
Lan! Tı tı.
Donma.
Abi!
Aa!
Abi!
45 saniye.
Emircan yapma. Emircan!
Ne yapıyorum ki ben? Ne yapıyorum?
Sarı kart. Lan! Top yemedi ya. Top yemedi.
Aferin topa.
<laughs> Aa!
Aa!
Ya top seni tutuyor vallahi bak.
Seni tutuyor.
<laughs> Seni.
Aa!
Bak dur.
İkinci veya üçüncü sıraya geldi.
Lan! 19 saniye.
Aa!
Ta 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 ta.
Attırmamam gerekiyor.
Emircan! Gol.
Attı ya valla.
Oh. Ah! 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 Ah!
Abi nasıl olmaz o?
Ah!
Nasıl olmaz o? Berabere kalacağız.
Gol! Gol son anda! Son anda!
Sıfırda attı. Sıfırda attı ya.
Son anda! Son anda!
Sıfırda attı, bu nedir ya?
Abi dur. Yükleniyor. Dur da.
Bir tur atak ya, değil mi? Bu son maç zaten.
Reklam çıktı. Çabuk.
Bu son maç.
Heh.
Değil mi?
Oh, evet.
Zaten yener maç biter. Ben dünden beri oynamıyorum biliyor musun?
<laughs>
Dünden beri hiç girmedim. Modern Combat 5 oynadım full.
Abi.
Abi çok ters tarafta çıktım. Benim en sevmediğim taraf bura. Hep yenilirim ben burada. Çünkü tersime geliyor.
Az önce belliydi zaten.
Çağıracağım bakın. Uy.
Bir dedim.
Aa!
Abi! Kandıracaktım onu.
<laughs> Uy. Berat uy.
Abi! Lan zıplamadı.
<laughs> Bende de oluyordu. Aa!
Two.
Aa, wey.
Aa!
Aa!
Aa! Aa! Sarı kartı. Sarı kartı. Sarı kart. Aa! Aa!
Aa!
Sarı kart.
<laughs> En sevdiğim zamanda çıktı.
Ya!
Abi 1-1 yaptı ya.
Aa, sonunda.
Aa! Yay!
Ya oğlum ben yenileceğim bence ya. Dünden beri oynamıyorum, hiç alıştırma yapmadım.
La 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 la. Ay!
Uy!
Son anda kırdım ama. Gol.
Abi. Ya zıplayamadım ya.
Gençler alan yeler ve videonun sonunu göreceğiz.
Ya!
Top inmiyor, yemin ederim bak.
Ben de gördüm.
Çe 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 çe. Lan Allahu Ekber.
Döndü.
Aa! Ay 2 2 2 2. Evet.
Aa, 3 saniye.
Evet. Abi buna takıldınız.
Aa! Sonunda. Sonunda.
Buna takıldınız.
Yendim.
Abi yok böyle bir şey. Abi 3 yapan kazanıyormuş. 3 yapan kazanıyor.
Mal 3-2 yendim ki 3 olan kazanır.
Yok.
Oo abi yendim. Yendim yendim.
Lan 3'tür 3 bak.
Ya abi sıçacağım böyle işte ya. 3 olan kazanırmış. Sıçarım. Ben yine kazandım abi. Anlamam.
Ya yürü git 3'tür. 3'tür diyor.
Sıçarım lan 3 turuna.
3 olan kazanır.
Videoda 7 dakika olmuş birazdan. Ah sevdiğim taraf hele şükür. Lan be, sevdiğim tarafta da yeniliyorum aslında biraz. Senin internetine sıçayım Berat.
Oğlum bu. Au.
Ters yön gücü de kullanmadım.
Ba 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 ba.
Çapraz çapraz yürüyorsun.
Lan.
Sıçacağım ama Berat internetini.
Dondu oyun. Oyun dondu.
İnternetine sıçayım Berat inşallah.
Lan internet gitti.
Beyler galibim. Yuppi!
Ya internetten attı ya.
Yuppi! Yuppi!
Ya.
<laughs> Sıçtı. Tableti sıçtı amına koyayım tableti.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar, görüşmek üzere.
Bay bay.